Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi düello mücadelesi geldi. Bugün bu etkinliği tamamlayacağız. Size de deste önerisi yapacağım. Düello destesi, yani kullandığınız kartı bir daha kullanamıyorsunuz. Farklı kartlarla oluşturmanız lazım desteği. İlk deste böyle bir havan destesi yaptım. Böyle bir kraliçeli. İkinci deste dev iskeletli domuzcuklar destesi. Kullanılıyor ama bugün nerf geldi. Yani şu anda nerfli hali aynanın ve dev iskeletin ama bence hala iş yapar bu turnuvada. Diğer bir deste Logbait destesi. Prenses yerine Dart Goblin'i aldım. Daha fazla iş yapacağını düşünüyorum bu tür mücadelelerde. Son deste de böyle bir domuz binicisi destesi. Bu desteleri kullanarak tamamlayabilirsiniz. Zaten 2 olan kazanıyor. Hemen maçlara geçelim. Genelde dev iskeletle başlıyorum maçlara. Deste güzel. Güzel bir deste yani. 2 sezon önce falan çıkmıştı. Fakat nerf geldi dediğim gibi. Bugün bir bakım molası geldi. Ayna artık bir seviye arttırıyor ve gördüğünüz gibi şöyle 12, normalde 13 arttırması lazımdı. Dev iskeletin canı da %5 düştü. Nerf geldi fakat bence hala iş yapar bu deste.
Hay anası.
Ben niye en arkadan balıkçı attım ya? Neden yani şu anda var ya. Sorguluyorum yani neden? Ben neden balıkçı attım? Çok mantıklı bir soru. Boş yere kuleme hasar yedim. Mega şövalyesi yok. Domuzcuklara basalım. Güzel hasar çıkartıyoruz en azından. Yaş cadı atacağım oraya.
Oğlum sapık mısın sen ya?
Yani güzel madenci. Güzel madenci. Ne diyeyim yani. Rakibin destesi yine garip dediğim gibi. Çok farklı desteler oluşturuluyor burada. Kullandığınız kartı bir daha kullanma olmadığı için. O da kuleye vuracak değil mi? Yani çok dalgınım yani. Geçenki maçı zaten çok farklı bir şekilde kaybettim. 5'e 0 gelmiştim normalde. İnternetim falan gitti yani. Her neyse. Maçı çevirebiliriz. Hayaleti de varmış. Şöyle bir şok bile atacağım. Mega şövalye atacaktır oraya büyük ihtimalle. Onunla dev iskeleti tutarız derken silahşörü de varmış. Güzel hayalet kuleye vuruyor şu anda. Madenci gelebilir. Şöyle bir ok atacağım. Geldi de.
Silahşör ölseydi iyi olabilirdi. Silahşör şu anda kuleye vuruyor. Mega şövalyesi yok. Domuzcukları haline alacağım. O kuleyi almak istiyorum. Başka şansım yok yani. Kuleyi aldık. Rakip de kuleyi alacaktır büyük ihtimalle. Madencisi falan var. Şöyle madenciyi tutmaya çalışalım da. Rakip iyi geliyor yani. Okçular kuleye mi vuracak? Vurmuyor şu anda. 200 canı savunmaya çalışıyorum. Hadi. Büyüsü yoksa aldık. Ve maçı kazandık. 202 canla savunduk. Güzel. Yani desteği gördüğünüz gibi iş yapıyor hala. Nerf yese de. Yani rakipte gördüğünüz gibi büyü bile yok. Logbait alacağım. Zaten hep genelde hep böyle geldim yani buraya kadar. Sürekli birinci deste o dev iskeletli desteği aldım. İkinci deste olarak da hep Logbait ile geldim. İş yapıyor yani deste. Rakip hiç büyü kullanmadı birinci destede. Büyücü yani şaşırtmadı. Acaba bunda da büyü aldı mı destesine? Çok merak ediyorum yani. Büyüsü yoksa çok iyi olur da almıştır diye düşünüyorum. Büyücü korumalar. Çok mantık kurmaya gerek yok yani. Birinci destesini gördük. Bombacı da attı. Atak kartını merak ediyorum. Binici olabilir. Derken binici gönderdi direkt. Çünkü genelde belli başlı kartlar kullanılıyor. Karşıma gelenleri gördüğümde. Hemen atağa da çıkacağım. En azından Valkyrie biraz da olsa tanklar. Ve bu maç ok almış. İyi. Alsın yani. <laughs> İlk maç zaten büyüsüz oynuyor. O büyücüye tomruk atsaydım keşke. Çok kararsız kaldım atsam mı atmasam mı diye. En azından bir Dart Goblin'le bir deneyelim. Çok sinir bozucu bir hamle ya bu köprüden Dart Goblin atmak. Güzel hasar çıkarttık. Daha fazla iksir harcamayacağım. Bir kere vursun. Tamam. Hasarlı öndeyiz şu anda. 100 canlı. Bombacı attı tekrardan. Oraya bir tomruk sallayacağım. Ya da direkt roket atacağım oraya ya. O büyücü çünkü beni çok rahatsız ediyor. Valkürüm olmadığı için büyücüye bir cevabım yok yani. İksirim de olsun fıçı atacağım ama okları var. Biraz öne doğru atacağım fıçıyı. Belki oku fail atar.
Yani pek de yemedi gibi. Şöyle bir Dart Goblin'e yine ufak ufak hasar vuralım. İzin vermedi. Bir tane vurduk herhalde. Şöyle bir biniciyi de tutalım. Kuleye gitmesin. Tekrar bir fıçım döndü. Rakibin oku dönmemiştir. Dönmüş. Bir tane Dart Goblin atacağım. Tomruk atacağım oraya. Derken adam Pekka'yı koydu. Felaket Kulesi, lütfen Pekka'ya odaklanır mısın? Hemen bir fıçı. Valkür'ü Dart Goblin'e destekleyeceğim. Güzel, oku boşa attı. Çok iyi. O büyücü alın orada. Çok iyisin. Dart Goblin'i vur kuleye. Çok iyi. 800'e kadar düşürdük. Valkür adam saldı galiba maçı. Salmamış. Fıçı biraz vur. Biraz daha vursaydın keşke. Roket yetmiyor galiba. Riske atmayacağım. Bir anda alabilir kulemi. Şöyle bir tomruk. Güzel savunduk. Okunu da kullandı ve o goblin fıçısı vurur. Şu anda bir rokete bitiyor maç. Hemen iksirim de olsun, roketi sallayacağım. Ve bu maçı da kazanmış olduk. Böylelikle mücadeleyi tamamladık. Güzel maçtı. 6'ya 1 geldik ve hemen şu şifacı emojisini de topluyorum. Güzel bir emoji bu da. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.